Evet. Garantili iş paketimizde, iş garantili paketimizde hem dil hem danışmanlık hem koçluk bölümleri var. Burada hem Almanca öğretirken bir yandan oturum danışmanlığı, iş bulma danışmanlığı ve iş bulma koçluğu yapıyor olacağız. Bu Almanya'da iş bulma koçluğu özel bir meslektir, yaygındır. Çünkü Alman devleti işsizlerine iş bulma koçluğu alması için destek verir. Her işsize 2000 euroluk bir çek veriyor Alman devleti, Alman işsizine veya orada oturumu olan Türklere. Ve bu diyor ki bu 2000 euro ile bir iş bulma koçuna gidin, bir iş koçuna gidin, o size destek versin. Bizim de Almanya'da profesyonel iş bulma koçları var. Bunların saati 100 ila 150 euro arasında değişiyor. Yani pahalı bir iş fakat devlet ödediği için Alman şeye çok şey olmuyor. Yani Alman vatandaşına bu çok masraflı olmuyor. Biz de maalesef bu ücreti kendiniz ödemek durumunda olduğunuz için biz dil paketiyle birleştirerek çok uygun fiyata bir paket hazırladık ve bunu Instagram profilimizde bulabilirsiniz.